Şöyle tereyağla sürüyorum arkadaşlar hafif. Eskiden böyle ekmekleri yaptıktan sonra tereyağının üzerine yağlardık. Çok güzel olurdu. Tadı çok güzel olduğu için ben de bunu poğaçalarımın üstüne sürüyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli kardeşlerim? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür elhamdülillah iyiyim. Akşama şöyle güzel bir poğaça yapacağım. Poğaça için malzemelerimi buraya hazırladım. Dilerseniz hemen malzemelerimize ve hamurumu yoğurmaya başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar şöyle maya, bir yemek kaşığı maya yoğurma kabının içerisine alıyorum. Hatta bir yarım daha alıyorum ki çabuk mayalansın diye. Hemen bunu kenara alalım. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Şekerli seven bir kaşık da ekleyebilir. Biz çok şekerli sevmediğimiz için bir kaşık şeker ekliyorum. Şöyle arkadaşlar bir su bardağı ılık suyum var. Suyla sütü ısıttım. Şöyle bir su bardağı ılık suyumu ekliyorum ve bunları karıştırıyorum mayanın erimesi için. Önce mayayı şekerle ve ılık suyla iyicene eritiyorum ki daha güzel olsunlar, daha çabuk mayalansın diye. Şöyle biraz da un ekliyorum. Arkadaşlar burada sütümü ısıttım. 2 su bardağı da süt ekliyorum. Şöyle 2 su bardağı da süt ekledim. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Burada 2 tane yumurtam var. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. Diğerini hamura ekleyeceğim. Hemen şöyle malzemelerimizi ekledik. Şimdi iyicene karıştıracağım bunu ki birbirine özleşsin.
Şimdi arkadaşlar burada unumu da hazırladım. Hemen unumuzu da ölçüyoruz. Şöyle su bardakla ölçülü bir şekilde unumu ekleyeceğim. Unumu ekledim. Şimdi tuzu da ekliyorum. Hemen hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Çünkü undan una değişkenlik gösterdiği için azar azar ekleyeceğim. Şöyle arkadaşlar hamurumu toparladım. Şöyle biraz böyle yoğuracağım. Bu biraz yüksek oldu arkadaşlar. Bu yoğurma kabımı o kadar aradım. İstediğim gibi bir yoğurma kabı bulamadım. Bunu aldım ama bu da biraz yüksek. Bunda yoğurması zor oluyor. Her yere baktım. İstediğim gibi bir yoğurma kabı bulamadım vallahi. Şöyle biraz tezgahta yoğurmaya devam edeceğim. İyicene yoğurayım. Şöyle kapağımızı da örtelim ve kenara alalım bunu. Evet, hamurumuz kabardı. Çok çabuk kabardı arkadaşlar hamur. Hemen şöyle toparlıyorum. Şöyle elimi hafiften yağlıyorum arkadaşlar. Şöyle havasını alıp hemen tezgaha alıyorum hamuru. Şöyle hemen parçalara ayırıyorum beze yapmak için. Evet, bezelerimi bu şekilde yaptım. Şöyle kaşarım var arkadaşlar. Biraz kaşar rendeleyeceğim.
Kaşarı rendeledim. Üstüne de arkadaşlar şöyle şorlanmış tuzlu peynir var. Bunu karıştıracağım buna. Tuzlu peynir çok güzel oluyor çünkü yakışıyor. Şöyle kaşarı da bunu ekliyorum. Şöyle peynirimizi de hazırladık ve tepsilerimi hazırlayacağım. Şöyle tepsiye yağlı kağıdı sereceğim. Bezelerim dinlendi. Şimdi bunların açmalarını yapıyorum arkadaşlar şöyle. Hemen peynirimden koyuyorum. Şöyle çok az bir şekilde. Hemen bunları böyle kenara alacağım. Şöyle arkadaşlar bunların hepsini bu şekilde yapacağım. Hamur çok güzel olmuş. Yumuşak, güzel bir hamur olduğu için
Wenn ich mich dann
çok kolay açılıyor. Hiç un kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece şöyle çok az elimle şöyle yağlıyorum. Ve bu şekilde hiç un kullanmadan bezeleri buraya dizeceğim. Hiç yapışma olmuyor çünkü. Hemen bu şekilde alıyorum.
Burada ilk başta yaptığımız açmalardan birinden başlıyoruz. Çünkü ilk sıra erkenden yaptığım için dinlendiler. Hemen böyle ilk başladığımız yaptığımız açmalardan birinden açmaya tekrardan başlıyoruz. Bu şekilde hafifçe bastırıyoruz. Bastıra bastıra arkadaşlar büyütüyoruz. Bu şekilde buraya bağlıyorum. Ve şöyle gördüğünüz gibi hemen tepsime yerleştiriyorum bunu. Bir hamurdan arkadaşlar iki çeşit, üç çeşit poğaça yapacağım. Artık kaç tane ne çıkarsa o kadar yapmaya çalışacağım. Hemen bu fazla olduğu için, biraz çok fazla açtığım için fazla geldi. Onu kopardım ve şöyle şu şekilde bağladım. Hemen onu da oraya koydum. Bunu da arkadaşlar eklerim. Başka hamur ekleyeceğim. O şekilde değerlendireceğim. Çünkü hiçbir şey atmıyoruz, zayi etmiyoruz ki her şey çok pahalı.
Deniz sandal ayarladım.
İsraf etmemek lazım.
Tedarik malzemesi lazım limandan.
Yani israf etmiyoruz.
Niye sorma ki?
Evet, şöyle birleştiriyorum.
En eski festival yapıldığından beri katılıyoruz. Fabrika neredeyse 100 yıllık bu şehrin en eski markası ilk festivalde olacak. Orada olmadıktan sonra bu işi yaptırmayacağım ama sana benim.
Tam not alın diyorsun ama sen bilirsin Osman'cığım. Bu arada Rıza aradı. Akşam yüklü miktarda balık gelecek.
Almican sen fazla mesai yapacağımızı söyle.
Poğaçalarımız dinlendi, kabardılar. Şimdi yumurta ve sıvı yağ karışımını sürüyorum. Şöyle havasını indirmeden. Şöyle yumurta sarılarını sürdük. Fırınımızı önceden ısıttık. Hemen fırına gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar pişti. Poğaçamız bu şekilde. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir poğaça oldu. Çok da güzel. Şöyle hemen altını da göstereyim. Hemen birini şöyle kırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi içi de çok güzel pişmiş. Dışı kıyır kıyır arkadaşlar. İçi peynirli olduğu için şöyle gördüğünüz gibi.
Ya tamam konuşalım da bu kadın yalan konuşuyor. Sen de burada itiraf etmedin mi bana? Ben yaptım demedim mi?